Sivil toplum kuruluşlarımız olan vakıflarımız, derneklerimiz, federasyonlarımız, sendikalarımız ve meslek odalarımız toplumsal gelişimin önemli adresleri arasında. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya çatı olan bu kurumlarımızın yürüttükleri faaliyetlerin çok önemli, çok değerli ve bir o kadar da hassas faaliyetler olduğunu biliyoruz. Üye kayıt yönetiminin, iş takiplerinin, gelir gider yönetiminin ve raporlamaların sağlıklı sürdürülebilmesi, sivil toplum kuruluşlarımız için başarının temel koşulları arasında yer alıyor. İşte PortalPlus bu koşulları sağlamak üzere çok yönlü bir yazılım olarak geliştirildi. Portal Plus'la bağışlarınızı düzenli bir şekilde alabilir, aidat ödemelerinizi takip edebilir, gelir giderlerinizi işleyebilir ve etkinliklerinizi sürdürebilirsiniz. PortalPlus kullanıcılarına bu imkanlarla birlikte üye ve gönüllü yönetimi, toplu S M S ve mail yönetimi, etkinlik yönetimi, burs ve sponsorluk yönetimi, yardım faaliyetleri yönetimi, toplantı yönetimi, proje yönetimi, kampanya yönetimi, finans yönetimi, fon yönetimi, satın alma yönetimi, takvim yönetimi, lojistik yönetimi, kurban organizasyon yönetimi, iş ve süreç yönetimi ve daha fazlasını yapma imkanı sunuyor. Uzun yıllar süren araştırma ve geliştirme faaliyetleriyle ortaya çıkan PortalPlus, sunduğu farklı paketlerle büyüklüğü ne olursa olsun bütün sivil toplum kuruluşlarımızın hizmetinde. Yerel, ulusal ve uluslararası çapta yürütülen bütün sivil toplum faaliyetlerini Portal Plus'ın farklı modülleriyle yürütmek mümkün. Bunun için Portal Plus'ı temel düzeyde işlevlerle temin edebileceğiniz gibi, kurumunuza özel şekilde yapılandırılmış kapsamlı paketlerle de temin edebilirsiniz. Savunma sistemleriyle en güvenli yazılımlar arasında yer alan PortalPlus, güçlü bir kurumsal yapı oluşturma yolunda yanınızda. PortalPlus, artı değer katar.